Tokat Esnaf ve Sanatkarlar Kredi ve Kefalet Kooperatifi Başkanı Sezai Demir'i makamında ziyaret etmeye geldik. Gelin hep birlikte merak edilen konuları kendisine sorup öğrenelim. Başkanım, öncelikle sizi kısaca bir tanıyabilir miyiz?
Öncelikle hoş geldiniz Tokat TV ailesi olarak Merve Hanım, Yunus Bey. 1965 Tokat doğumluyum. Tokat'ta hala esnaflık yapmaktayım. Bu yörenin bir ferdi olarak esnaflık kariyerimizde hala devam ettirmiş bulunmaktayız. Esnaf ve sanatkarımıza hizmet için buralardayız.
Efendim, kooperatifin amaçlarından bahsedebilir misiniz? Niçin kuruldu? Ne tür amaca hizmet etmek için var?
Kooperatifimiz 2014 yılında 113 ortakla beraber kurmuş olduğumuz kooperatifimiz. O günkü şartlarda esnaf ve sanatkarlarımızdan gelen talepler doğrultusunda ihtiyaca binaen Tokat'ta ikinci esnaf kefaletin kurulması zaruri bir hale gelmişti. Bizler de 113 ortakla kendimiz de kurucu olarak, kurucular içerisinde olarak kooperatifimizi Tokat esnaf ve sanatkarımıza hizmet için açmış bulunmaktayız. O günkü şartlarda kooperatifimiz 75 bin lira kredi kullandırılabiliyordu üst limit olarak. Bugün ise geldiğimiz nokta 1 milyon kredi üst limitimizi esnafımıza, Tokat esnaf ve sanatkarımıza kullandırmak için gayretlerimiz devam etmektedir.
Başkanım, esnafın en çok başvurduğu kredi türü hangisi?
Öncelikle şöyle söyleyeyim, biz Tokat'ta geldiğimiz süreç itibariyle bireysel kredi tabir dediğimiz, yani her ihtiyaca binaen alınabilen kredi, onu en çok taleplerimiz var. Bizler daha önceden bu yörede, bu çevrede hiç kullanılmayan araç edindirme kredisi ile iş yeri edindirme kredisini esnafımızla buluşturduk. Bunu da Tokat'ta kimseler kullandırmazken biz bu kredimizi esnaf ve sanatkarımıza kullandırdık. Bugün itibariyle müracaat ettikleri zaman ticari araç kredilerini 2,5 milyon liraya kadar desteklerimiz devam etmektedir. Normal kredilerimiz üst limitimiz 1 milyon. Yine aynı zamanda iş yeri alım kredileri var. Onlarda da üst limitimiz bu yıl itibariyle 2,5 milyon lira civarında. Bir de ayrıyeten geçenlerde bizim bir toplantımız vardı. Orada da Ticaret Bakanımız, Genel Başkanımız Sayın Abdülkadir Akgül'ün öncülüğünde, Halk Bankası Genel Müdürümüzün katılımıyla Türkiye'de her yıl yapılan bir etkinlik, durum değerlendirmesi, istişare ve gelecek yılla ilgili planlamaların yapıldığı bir toplantı, her yıl olan bir toplantı.
Burada da makine kredilerini, makine edindirme kredilerinin sözünü verdiler. Bu konuda da sizleri aracılığıyla esnaf ve sanatkarlarımızın makine edindirme kredilerinden de mutlaka faydalanmak isteyenler müracaat edebilir.
Peki başkanım, mevcut ekonomik şartlar size göre esnafı nasıl etkiledi? Etkilemeye devam ediyor mu?
Tabii ki mevcut şartlar bizim esnafımızda ister istemez etkileyen bir durumdur. Biz bu süreçlerle ilgili esnafımıza her zaman destek olmaya çalışıyoruz, yanlarında olmaya çalışıyoruz. Onların hayatta tutunabilecekleri imkanları biz onlara ulaştırmaya çalışıyoruz. Bugün itibariyle bizlerin kullandırmış olduğu faiz oranları birazcık esnafımızı etkilemekte. Bununla ilgili de yine geçenlerdeki toplantımızda alınan yılbaşı yani 2026 itibariyle bir faiz indirimi olacak. Bu da bizim esnafımızı rahatlatacak açıdan değerlendiriyoruz. Sürekli biz gündemdeyiz, gündemimiz sahada olmak, esnafımıza yeteri kadar sorunlarını, sıkıntılarını üst makamlara iletiyoruz. Devletimize bu konuda bize sağladıkları imkanları da biz esnaf ve sanatkarımıza taleplerimizi ileterek esnaf ve sanatkarlarımızı ayakta tutmaya, onlara yardımcı olmaya gayret gösteriyoruz.
Peki başkanım, kredi kullanmak isteyen esnaf ve sanatkarlara ne tavsiyede bulunmak istersiniz?
Tabii ki esnafımız kredi ile ihtiyacı olduğu zaman bizlere rahatlıkla ulaşmaları açısından bir sıkıntımız olmaz. Zaten biz onların her zaman yanlarındayız. İhtiyaçlar oldukları zaman bizler buradayız. Yeter ki işlerini geliştirmek için kullanılacak kredilerde onlara yardımcı olmaya gayret gösteriyoruz. Ticari kullanımlar esnafımızı rahatlatmak açısından ekonomik sıkıntılarını gidermek için raflarındaki ürün azaldıysa bu kredileri bu amaçla kullanabilirler. Kiralarını, kiracı olanların kira desteklerine yardımcı olmak için kredi kullanabilirler. Yeter ki esnafımız ayakta dursun, ekonomiye katkı sağlayan, ekonomiyi ayakta tutan mahallemizin bakkal olsun, diğer esnaf faaliyetleri olsun, sanayicimiz olsun, sanayideki esnafımız olsun, nakliyecimiz, bunlar hep bütün olarak değerlendiriyoruz. Onların hayatlarını daim ettirmeleri için Kredilerde açığız, yardımcı olmaya çalışıyoruz. Yeter ki bize iletişim kurdukları zaman her zaman yanlarındayız. Dün olduğu gibi bugün de yanlarındayız.
Başkanım, son olarak önümüzdeki dönem hedefleriniz neler ve esnaf ve sanatkarlara bizler aracılığıyla ne mesajı vermek istersiniz?
Tabii ki bir konuyu daha özet geçmek isterim. Geçenlerdeki toplantımızda bir 2026-2027 yıllar içerisinde uygulanacak bir Cumhurbaşkanı kararnamesi vardı. Bu da 2026 için %33'lük bir fatura tanzim olayıydı. Yani kredi kullanmak ihtiyacı olan esnafımızın %33'lük bir fatura tahsis etmesi, belirtmesi lazımdı. 2027 yıl içinde bu %67'leri kapsayan bir kapsamdı. Biz bu konuda da bir yıl bu görüşmeler sonucu kooperatifimizin Kooperatif Merkez Birliği Genel Başkanımızın, Ticaret Bakanımızın olan bir toplantı sürecinde bunu bir yıl erteledik. Bu da çok önemli bir şey. Henüz uygulamaya geçmese bile önümüzde bizi sıkıntıya çekecek bir durumda, esnafımızla bizi sıkıntı çektirecek bir durum. Bundan da muaflar 2026 için. 2026 için şunu söyleriz esnafımız için. Faiz indirimlerinden mutlaka faydalanacaklar. Öngörülerimiz doğrultusunda, çalışmalarımız doğrultusunda 2026 yılında bir nebze de olsa faiz indirimi bekliyoruz. Esnafımızı rahatlatmak için. Bir de şunu söylüyorum. O toplantıda Bağkur prim konusu gündeme alındı. 9000 olan Bağkur prim borcunu Sayın Ticaret Bakanımızın 7200 üzerinde vermiş olduğumuz sözü biz tutacağız. Hala bu çalışmaları sürdürüyoruz. Bu da bizim için, esnafımız için umutlu bir beyandır. Kendisinin bu beyanda biz şu an için makul gördük. İnşallah bu da kısa zamanda hükümetimizin tarafından esnafımıza müjde olarak yansır. Öncelikle 2026 için tüm esnaf sanatkarlarımıza hayırlı işler, hayırlı kazançlar, sağlıklı, sıhhatli yıllar diliyorum. Esnaf ve sanatkarımız çok gönül rahatlığıyla bizlere her türlü dertlerini, meramlarını, sorunlarını iletebilirler. Biz esnafımıza dün olduğu gibi bugün de onların yanındayız. Onların her daim sorunlarıyla, sıkıntılarıyla beraber ortak bir çözüm içerisinde olmaya gayret gösteriyoruz. Esnafımız kazansın, ülkemiz kazansın, Tokat'ımız kazansın. Herkese buradan hayırlı işler diliyorum.